Gökyüzünde renkli bir aydınlık, bir kız çocuğu yürüdü toz zerresiyle. Bir düşe benziyordu, çok uzak bir yerde, melodi ülkesine adımını attı. Gözleri parlıyor, kalbi hızla çarpıyor, Luna adında küçük bir kızdı yola çıkan. Enstrümanlar çalıyor, notalar dans ediyor, melodi ülkesinde başlıyordu masal. Melodi ülkesi, renkli bir rüya, dans eden notalar, neşe dolu bir hava. İnsanlar ve hayvanlar, birlikte coşkulu bu sihirli dünyada, Luna'nın yolculuğu. Yürüdü Luna, gördü bir kuşu, nota kuşu adını taşıyan o güzel kuşu. Melodik hikayesiyle büyüledi her biri. Luna dinledi, içinde bir serüven hissetti. Çiçekler açtı, dans etti ritimle. Her biri bir müzik enstrümanı gibi. Luna katıldı, dans etti nehir kenarında. Melodi ülkesinde geçti günler huzurla. Melodi ülkesi, renkli bir rüya, dans eden notalar, neşe dolu bir hava. İnsanlar ve hayvanlar, birlikte coşkulu, bu sihirli dünyada, Luna'nın yolculuğu. Karşılaştı Luna, ülkenin kralını, bir gösteri yapmasını istedi ondan. Enstrümanları birleştirdi. Renkli notalarla, büyük bir performans, melodi ülkesini sarstı. Sonunda kral teşekkür etti Luna'ya, melodi ülkesinin harmonisi güçlendi. Luna vedalaştı, toz zerresine döndü. Kalbinde taşıdı güzel bir melodi. Melodi ülkesi, renkli bir rüya, dans eden notalar, neşe dolu bir hava. İnsanlar ve hayvanlar, birlikte coşkulu, bu sihirli dünyada, Luna'nın yolculuğu.